Evet canlar, neredeyiz? Doğrunun eğimindeyiz. Haydi bakalım başlıyoruz. Bir doğrunun x ekseni ile, bakın şu üstünü çizdiğim cümle inanılmaz önemli bir cümle. Çünkü burada açının yönü önemli. Hangi eksenle o açının olduğu önemli. Bakın bir doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açıdan sorumluyuz aslında. Yani eğim dediğimizde kesinlikle sarıyla belirttiğim cümle aklımıza gelecek. Bakın şimdi burada sembolik olarak gösterdiğimiz yere dikkat edelim. Öncelikle pozitif yönün saat yönünün tersinde olduğunu zaten trigonometride öğrenmiştik hatırladığımız kadarıyla. Alfanın yani şu pozitif yönü gösterdiğimizde işte bunun x ekseni ve doğrunun arasında kalan açı bize eğim açısını anlatacak. İşte bu eğim açısı olan alfanın da tanjantını alacak olursanız biz doğrunun eğimini bulmuş olacağız. Zaten burada da belirtmişiz. Eğim açısı dediğimiz alfa, işte bu alfanın da tanjantını alacak olursan eğimi bulmuş olacaksın ve M ile gösterildiğini asla da unutmayacaksın. Tamam mı? Yani bir kez daha şöyle özet geçelim. Bir doğrumuz olacak elimizde. Bu doğrunun hemen x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya bakacağız. Bu bizim için eğim açısı olacak. İşte bu eğim açısının da tanjantını alırsanız, bulursanız bu da bize o doğrunun eğimini verecektir. Şimdi hatta şöyle de bir durum gösterelim size. Hocam illa eğim açımız dar açı olmak zorunda mı? Hayır, değil tabii ki de. Hemen şöyle geniş açıya bir örnek verelim. Y x eksenlerini çizdik. Şimdi bakın elimizde bir doğru var. Biz nasıl bir tanım yaptık eğime ulaşmak istersek diye. X ekseni ile doğru arasındaki pozitif yönlü açıya bakacaktık. X ekseni ile doğru arasındaki pozitif yönlü açı. Bakın buna da teta dersek işte bizim eğim açımız, eğim açısı teta olmuş olacaktır. Eğimi bulmak istiyorsak da işte tanjant teta, yani eğim açısının tanjantını bulmak durumundayız. Tamam mıyız? Zaten bir dar açımız olacak, bir de geniş açımız olacak. İşte bu dar ve geniş açıya göre de Eğimimizin pozitif gelme durumu ve negatif gelme durumları oluşacak canlar. Şimdi bakın burada aklında olsun notumuz var. Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların tanjantlarının zıt işaretli olduğuna dikkat ediniz. Bu senin aslında bildiğin bir cümle. Trigonometride bunun üstünde çok durmuştuk. Birbirini 180 dereceye tamamlamak demek bütünleri demekti, hatırlayın. Biz bütünlerinin sadece sinüste işaret değiştirmediğini biliyorduk değil mi? Mesela sin 20 bütünlerine alacak olursak da sin 160, yani hiçbir şekilde işaret değiştirmediğini söylüyorduk sinüs için. Ama tanjantta biz eğer ki tanjant 20'nin bütünlerini alacak olursak eksi tanjant 160, yani birbirini 180'e tamamlayacak bütünler diyorduk biz buna. İsim değiştirmeyecek 180'den dolayı ama ikinci bölgede tanjant eksi olduğundan dolayı işaretimiz zıt işaret olacaktı. Bu notta bunu belirtmişiz. Aslında senin yabancı olmadığın bir not. Peki bu notu niye vermişiz? Şöyle bir düşünelim. Mesela buradaki alfa açısı dar bir açı. Dar açıları hatırlayın. Biz bir dar açının trigonometrik oranını bulmak istiyorsak hemen dik üçgenimizi çizip içeride çalışabiliyorduk. Ama geniş açılı üçgenlerde ne yazık ki dik üçgen çizemiyoruz. Çünkü üçgenin iç açılarını sağlamayacaktır. İşte geniş açılı üçgenleri dik üçgene yerleştiremediğimiz için bunun bütünleriyle çalışmak durumunda olduğumuz için böyle bir not düştük. Yani sen buradaki teta'yı düşünmeyeceksin. Ne yapacaksın hemen? Bütünleri, yani birbirini 180'e tamamlayan buradaki açıya geçiş yapacaksın. Ama bütünlerine geçtiğin için de bulduğun sonuç eksili bir sonuç olacak. Yani ne sonuç çıkartıyoruz? Geniş açılı, yani sola yatık. Bakın şöyle bu doğruyu şöyle dik düşünün. Sola yatmış bir doğru. Sola yatık doğruların eğimleri geniş açı olduğundan dolayı, yani tanjantları ikinci bölgeye düştüğünden dolayı eğimleri negatif gelecektir. Ama dar açılı doğruların, bakın yani sağa yatmış doğrularında dar açı sonuçta birinci bölgeye geliyor. Tanjant birinci bölgede de pozitif olduğu için işte biz bu doğruların da eğimlerinin pozitif olduğunu en azından şimdilik burada yorumlayabiliriz. İlerleyince bu daha da pekişecektir. Şimdilik burada anlatacaklarımız bunlar. Devam edelim.
Evet, bakın burada maddelerimiz var bizim. Maddelerimiz ne diyor? Eğim açısı dar açı. Yani birinci bölgeden bahsediyoruz bakın. Eğim pozitiftir. Neden? Çünkü tanjant birinci bölgede pozitif olduğu için dar açı birinci bölge, tanjant da birinci bölgede pozitif olduğu için eğim de pozitiftir. Aslında eğim deyince aklımıza tanjant gelecek. Yani tanjant dar açılı mı, geniş açılı mı ona göre işaret alacak. Yani birinci bölgede mi, ikinci bölgede mi ona göre işaret belirleyeceğiz. Bakın eğim açısı geniş açı, yani ikinci bölgeden bahsediyoruz. Trigonometriden hatırlayın. İkinci bölgedeki bir açıdan bahsediyorsak tanjant ikinci bölgede negatif olduğu için eğim de negatif gelecektir. Eğim açısı 0 derece, yani tanjant 0'ın 0 olduğunu trigonometri konusunda göstermiştik. İşte eğim açısı 0 ise tanjant 0, 0 olduğundan dolayı eğim de 0 olacaktır. Eğim açısı 90 derece ise eğim yoktur veya tanımsızdır. Hatırlayın biz bunun şekil üzerinde de göstermiştik trigonometride. Yani 90 dereceye ulaştığında tanjantın görüntüsünü alamıyorduk. Çünkü hiçbir şekilde tanjant ekseniyle kesişemiyordu. Paralel gidiyorlardı. Onun için eğim açın 90 derece ise senin tanjantın 90 derece tanımsız. Onun için eğim yoktur diyeceğiz. Bir dik üçgende dar açının tanjantı, evet bunu da zaten hatırlayın, karşı dik kenarın komşu dik kenara oranıydı tanjantımız. Tamam mıyız? Yani ne anladık biz şimdi? Demek ki eğim konusu tanjantla bir bütünmüş hocam. Demek ki biz tanjant durumuyla ilgileneceğiz. Tabii ki de bir doğrunun birkaç tane eğimi bulma yolu var. Ama bunlardan en önemlisinden bir tanesi de tanjantı kullanmak olacaktır. Evet, bakın şimdi hani bu konuya ilk girdiğimizde sağa yatık sola yatık mevzusundan bahsettik ya. Öncelikle D1 doğrusuna bakın, sağa yatıktır. Sağa yatık olması demek dar açı olması demektir bakın. Pozitif yönde yaptığı açıya dikkat edin x ekseniyle. Dar açı yani sağa yatık. O zaman biz D1 doğrusunun eğimine pozitif diyeceğiz. D2 doğrusuna bakın, sola yatık bir doğru. Sola yatıkların eğimi negatif diyeceğiz. Çünkü geniş açılı bir durumdan bahsediyoruz. Geniş açının tanjantı da ikinci bölgede olduğu için negatif olacaktır eğimimiz. D3'e baktığınızda bakın D3 doğrusu x ekseniyle paralel. Yani x eksenine paralel demek, hatırlayın biz 0 derece ile başladığını söylüyorduk. Trigonometriyi anlatırken x ekseni 0 dereceyi temsil ediyordu bize başlangıç olarak. O zaman 0 derecelik bir açı, yani x eksenine paralel bir açıdan bahsediyorsak Bunun eğimi 0 olacaktır. Çünkü tanjant 0 sıfırdır. Peki D4 doğrusunun eğimi, bakın dikkat edin. Şimdi D4'ün şöyle gösterelim. Hani x ekseni ile şuradaki x ekseni ile pozitif yöndeki yaptığı açı 90 derece olduğunu görüyoruz. Tanjant 90'ın da tanımsız olduğundan dolayı biz bu doğrunun eğiminin mevcut olmadığını söylüyoruz.